Magical Tales çoçuk masalları.
Binbir Gece Masalları. Şehrazad'ın Hikayesi. Bir zamanlar büyük bir krallığın tahtında acı ve ihanetin gölgesinde yaşamış bir hükümdar vardı. Şah Şehriyar. Yüreği geçmişin yaralarıyla kapanmış, güveni sarsılmıştı. En yakınlarının ihanetiyle sarsılan Şah Şehriyar, kadınlara olan güvenini tamamen kaybetmişti. Bu yüzden her gece bir kadınla evlenir, sabah olunca da onu öldürtürdü. Halk korku içindeydi. Hiçbir genç kızın kaderi belli değildi. Saraydaysa büyük bir hüzün hakimdi. Bu adaletsiz düzenin karşısına zekası ve cesaretiyle bilinen güzel ve bilge bir kadın çıktı. Şehrazad. Vezirin kızı olan Şehrazad, halkını ve masum kadınları bu korkunç kaderden kurtarmak için kendini feda etmeye karar verdi. Babasının tüm ısrarlarına rağmen Şah Şehriyar'la evlenmek için saraya gitti. Ama onun bir planı vardı. Gece olunca Şah Şehriyar'ın karşısına oturdu ve ona bir hikaye anlatmaya başladı. Hikayesi öylesine büyüleyiciydi ki Şah Şehriyar merak içinde kaldı. Ancak tam en heyecanlı yerinde Şehrazad durdu. Şah hikayenin devamını dinlemek için ertesi geceyi beklemek zorundaydı. Böylece Şehrazad bin bir gece boyunca her gece farklı bir masal anlattı. Denizler altındaki krallıklardan, sihirli lambalardan, uçan halılardan, hazine avcılarından ve kadim bilgeliklerden bahsetti. Her hikayesinde iyiliğin kötülüğe, cesaretin korkuya karşı zaferini anlatıyordu. Günler geceleri kovalarken Şah Şehriyar farkında olmadan Şehrazad'ın hikayelerinden etkilenmeye başladı. Her geçen gün kalbi yumuşuyor, acımasız kararlarından vazgeçiyordu. Şehrazad sadece masal anlatmıyor, aynı zamanda hükümdarın kalbine bilgelik ve merhamet tohumları ekiyordu. O sadece bir hikaye anlatıcısı değil, aynı zamanda bir öğretmendi. Kimi zaman hırsın insanları nasıl mahvettiğini anlatan bir masal anlatıyor, kimi zaman sevginin nasıl en büyük güce sahip olduğunu gösteriyordu. Bininci geceye gelindiğinde Şehrazad artık son hikayesini anlatıyordu. O gece bir hükümdarın, bir kadının sevgisi ve bilgeliğiyle nasıl değişebileceğini anlattı.
Şah Şehriyar gözyaşlarını tutamadı. Şehrazad'ın sadece bir hikaye anlatıcısı olmadığını, aynı zamanda kalbindeki karanlığı aydınlatan bir ışık olduğunu fark etti. Onu öldürmekten vazgeçti ve sonsuza kadar onunla birlikte yaşamaya karar verdi. Şehrazad sadece kendi hayatını kurtarmakla kalmamış, tüm ülkesini ve masum kadınları da kurtarmıştı. Zaman içinde Şah Şehriyar halkı için adil bir hükümdar oldu. Şehrazad ile birlikte krallığını refaha kavuşturdu ve zalimliğini geride bıraktı. İnsanlar Şehrazad'a büyük bir sevgi ve saygı duyuyordu. Onun anlattığı masallar nesilden nesile aktarıldı, hafızalara kazındı. Artık sadece bir hikaye anlatıcısı değil, bir kahramandı. Ve böylece bin bir gece boyunca anlatılan masallar asırlar boyunca dilden dile aktarıldı. Şehrazad'ın hikayeleri sonsuz hayal gücünün ve bilgelikle şekillenen bir kalbin gücünü anlatmaya devam etti.
Magical Tales kanalına abone olmayı unutmayın.